Kocaeli Spor Futbol Akademisi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezon değerlendirme toplantısı Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Sivil Kuruluşları ile İlişkiler Dairesi Başkanlığı toplantı salonunda yapıldı. Kocaeli Spor Gençlik Gelişim Sorumlusu Aydın Günaydın, Kocaeli Futbol Akademisi'nde yapılan çalışmalarla ilgili açıklamalarda bulundu.
Ufak da olsa yaptıklarımız var.
Hocam biraz yakın tutun.
Adım adım ilerliyoruz. İlerlemeye devam edeceğiz. Ama bizim koşmamız gerekiyor. Hızlı, süratli olmamız gerekiyor yapıda. Oralara ulaşmamız gerekiyor. Biz altyapıyı kurumsallaştırmaya çalışıyoruz. Bir sistem üzerine oturtmaya çalışıyoruz. Bütün çabamız bu, bu sene. Bununla ilgili biraz yol aldık mı? Aldık. Ve bununla ilgili ben Fatih Hocama bir araştırma yap dedim. Türkiye'de ilkiz. Fenerbahçe Galatasaray ötesindeyiz. Şu anlamda kurumun, altyapının kurumsallaşması anlamında kulübün değerlerini oluşturduk. Güven, samimiyet, net olma. Bizim altyapının değerleri bunlar. Güvenilir olacağız, samimi olacağız, net olacağız. Antrenör kriteri oluşturduk. Kocaelispor'da antrenör olacaksa böyle olmalı. Bu antrenörler olmalı Kocaelispor'da. Ne dedik? Futbol felsefemize uygun. Kendisine ait değil, sisteme ait. Felsefeye uygun. Her yaş kategorisinde çalışmaya uygun. Enerji yüksek, eğitimi güçlü antrenörler dedik. Lider ve problem çözebilen dedik ve gelişime açık, düşünceyi takip eden dedik. Bu antrenör arkadaşlarımızla böyle başladık. Oyuncu kriterleri oluşturduk. Bakın, günümüz futbolunda oynanan oyun belli. Biz de dedik ki bize hızlı, çabuk, çevik, oyun zekası iyi, gelişimi açık ve futbola uygun fiziksel gelişimi olmalı. Bu oyuncuları arıyoruz biz bu yapıya kazandırmak için. Hani zaman zaman biliyorsunuz işte sol ayağı çok iyi, iyi pas atıyor, iyi şut atıyor. E bunlar zaten olacak oyuncular. Ama bunlar olmalı. Bunlar olmadı mı olmaz. Bunlar olacak. Biz bunu arıyoruz. altı on yaş aralığında bütün çocuklarımız bize katılabilir. Burada kriter aramıyoruz. Bak, tüm yaş gruplarında, tüm yaş gruplarında kesinlikle Kocaelispor Akademisi'nde sonuçlarla ilgili hiçbir şey konuşulmuyor. Oyun felsefesine uygun oyun. Sonuç hiç önemli değil. Hiçbir zaman da sonuca bakmadık. Hiçbir zaman da sonuçla ilgili hocalarımla konuşmadım. Gelişim istiyorsak önce eğitim, doğru eğitim. Şimdi orta vadede, ikinci on ay döneminde işte oyuncu kazandırma, doğru oyuncu kazandırma. Rekabetçi takımlar oluşturma hedefliyoruz. Uzun vadede zaten bütün hedefler uzun vadede oyuncuların gelişimi, milli takım oyuncu kazandırma, kendi takımımızda oyuncu kazandırma, başka profesyonel takımlara oyuncu kazandırma ilgili hedeflerimiz var. Şu kısa sürede şu çok önemli. Altyapıda büyük takımların, örneğin Trabzonspor, örneğin Beşiktaş, örneğin Fenerbahçe, altyapıdaki oyuncularımıza resmi teklifte bulundular. Bulunuyorlar ve bulundular.
Bu da bizi çok mutlu ediyor. Değerli oyuncularımızın olduğunu gösteriyor. Buralarda değerli oyuncular çıkacağını gösteriyor. Konyaspor altyapı tesisleri yukarısı. Bakın bu imkanlarla çalışıyorlar. Bakın Samsunspor'un A takımında oynayan bir tane altyapı oyuncusu yok. Konyaspor'da da yok. Bu sabır ve süreç işi. Yani bu imkanı hazırladık hemen oyuncu değil. Bu sabır ve süreç işi. Doğru oyuncuyla, doğru eğitimciyle, doğru vizyonla buralardan oyuncu daha o takımlar çıkartamıyor. Devam edelim. İşte biz, biz de buyuz daha şu anda. Dört takım bir sahada çalışıyoruz. İyi tesis, iyi gelecek demek. Ben ekibime ve Rafet abi ve o yukarıda sekiz tane arkadaş var gerçekten. Onların emeklerine, onların verdiği desteklere ve bu sene bize oyuncu veren tüm kulüplerimize canı gönülden çok teşekkür ediyorum.